Sevgili aslanlar, sevdiceğinin burcu aslan olanlar. Hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Evli olanlar, ilişkisi olanlar, ilişkisi olup ayrı yaşayanlar, limoniler ve ilişkisinin, evliliğinin akıbetini merak edenler. Bakın kendini attı burada. İki kart, bu atanları muhakkak yorumlayacağım. Birisi para dokuzlusu, birisi para ikilisi. Ama ondan önce kartlarımızı bir çekelim. Şimdi ana enerjiye baktığımda maddi bir takım imkansızlıklar ve güven sorunlarının olduğu gözüküyor. Özellikle kadın tarafın kendi içinde zaten bolluk bereket içerisinde olduğu, işinde, gücünde, kendi kendine yeten, ayakları üzerinde durabilen, yani hayatında bir erkek olmadan da kendini idame ettirebilen güçlü bir kadın profili var burada. Diğer taraftan bakıldığında erkek profilinde de e, belki eğlence sektöründe çalışıyor olabilir ya da gelir düzeyi e, dengesiz, mevsimlik bir iş olabilir, sezonluk bir iş olabilir e, vesaire. E, özellikle ticari hayatı işaret eder. Bir dengesizlik var. E, ilişkinizi etkileyen en önemli sebeplerden birisi bu. E, maddi manevi güven ve kendi kendine çok iyi yetebilen bir kadın enerjisi var. Diğer taraftan baktığımda orta yolu bulamamışlık, e, ilişkinin gidişatına dair karar verememişlik, birbirinizi olduğu gibi kabul edememişlik var. Yani en başında her şey çok güzel, ben senin şu huylarına vesaire de katlanırım dediğiniz bir şeylere karşılıklı olarak katlanamıyor olabilirsiniz şu an. Ama bunun üzerinde çalışacağım, maddi durumumu iyileştireceğim ya da ilişkinin, evliliğin gidişatı için elimden gelen her şeyi yapacağım diyen de bir partner enerjisi var. Diğer taraftan baktığımda taraflardan biri yurt dışı bağlantılı çalışıyor olabilir, yabancı olabilir, aranızda mesafe olabilir, gelmeli gitmeli bir ilişki, gurbette çalışan bir eş vesaire. Bunları ifade eder. Ama evliliğin ya da ilişkinin içerisinde sevgi var. Yani karşılıklı olarak birbirinizi sevdiğiniz, saydığınız ve zorluklara karşı direnmek için elinizden gelen maksimum gücü gösterdiğiniz gözüküyor.
Sürekli birileriyle rekabet etmekten, hanenin içerisinde birbirinizle rekabet etmekten, savunmak zorunda kalmaktan yorgun düştüğünüz gözüküyor. Ve durum böyle olunca zaman zaman içe dönmeler olabilir. Kendinizi avutmak için arkadaşlarınıza sığınmak, fazlaca televizyon izlemek, belki alkol almak vesaire gibi durumlar olabilir önümüzdeki günlerde. Ama yakındır ki ruhsal ve duygusal denge, maddi iyileşme, bir şekilde ilişki içerisindeki o eril dişil dengesinin sağlanması. Yani ilişkinin kadını kadın gibi davranacak, ilişkinin erkeği erkek gibi davranacak ve sorumlulukların altına girmesini bilecek. Yani o gücünü kaybetmiş erkek profili önümüzdeki günlerde dengeyi yeniden yakalayıp ilişkinizin ışıldamasına sebebiyet verecek. Çok ciddi ve güzel bir toparlanma var ilişkinizin gidişatında. Sevgisini göstermek konusunda zorluk çekiyor olabilir. Kafası dağınık olabilir. Belki şu sıralar şüpheye düşüyorsunuz. Hani hayatında birisi mi var? Beni sevmiyor mu, istemiyor mu vesaire diye. Bunlar kuruntudan ibaret. Buradaki senaryoya göre. Ee, bu tip şeylere mahal vermeyin. Ve çok ciddi ve güzel bir toparlanma olacak. Hem evliliğinizde hem ilişkinizde hem aranız limoni ise. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kişisel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa tarolog yağmur et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Aynı adresten Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.